Sevgili T V yüz altmış altı izleyenleri, şu anda Afyon'dayız. Türkiye İnternet Gazeteciliği Derneği'nin Afyon'daki çalıştayında, Yeni Nesil Gazetecilik çalıştayındayız ve Afyon'da tabii ki TİGAD temsilcileriyle bir araya geldik. Birkaç günümüz böyle geçti. Bu akşam son akşamımız ama tabii ki küçük röportajlarımız olacak. Bunlardan birincisi benim için çok kıymetli olan kısmı da şu: Diyarbakır. Diyarbakır TİGAD İl Temsilcimiz e, Mehmet Yasin Arslan. Merhabalar.
Merhaba.
Mehmet abi, çok resmi konuşmayacağım. Diyarbakır'dan buraya kadar geldiniz, bir derdiniz var muhtemelen. Orada da dertli olduğunuzu biliyorum. Şuradan biliyorum. Siz Diyarbakır'da Diyarbakır annelerini örgütleyen belki, belki onlara sahip çıkan tek isimsiniz ve bir kurumun, sadece TİGAD'ın değil başka bir kurumun da temsilcisiniz. Bana, bize biraz Diyarbakır'dan bahseder misiniz?
Gün Medya Grubu, O Gün Haber'in de temsilcisiyim. Yani yaklaşık yedi yıldır işte Diyarbakır'da, tabii daha öncesi de vardı ama yedi yıldır işte O Gün Haber'in temsilciliğini yapmaktayım. İşte altı yıl önce işte anneler, ilk anne gelip H D P Diyarbakır İl Binası önünde çocuğunu istedi. Ondan sonra tabii ailelerin sayısı arttı. Şu an üç yüz seksen ailemiz var. elli sekiz aile çocuğuna kavuştu. İnşallah yakında tüm annelerin çocuklarına kavuşacak. Tabii bu süreç bayağı zorluydu. Bu süreçte özellikle Gün Medya Grubu Onursal Başkanı Cengiz Aygün Bey'in çok çok katkısı oldu. Yani maddi manevi her anlamda Cengiz Bey annelerin yanında durdu. Hala da durmakta. O anlamda da ben buradan kendisine teşekkür ediyorum. Hani tabii süreç içerisinde anneler ve babalar tabii çok yıprandılar. İşte geçen bir on gün önce Diyarbakır'da AK Parti İl Kongresi yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanımız Diyarbakır'a geldi. Annelerle beraber işte hem kendisiyle hem Fahrettin Altun Bey'le hem İçişleri Bakanımızla görüştük. Bazı sorunları vardı. Sağ olsunlar o sorunlarını da hallettiler. Herhalde önümüzdeki günlerde kendilerini de bizi de davet edecekler. Yani ben buradan şunu söylemek istiyorum. Gerçekten Türkiye'nin huzuru ve barışı Diyarbakır'dan geçiyor.
Evet.
Bu çok doğru bir kelime. Biliyorsunuz kırk yıldır ülkemizin başında bir terör belası var. Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Devlet Bahçeli ciddi girişimlerde bulundular bunu çözmek için. Burada bu anneler çok önemli. Yani burada bu sürecin hem başlaması hem bitmesinde anneler çok büyük bir etken olacaktır. Yani işte son günlerde bazı siyasi parti liderleri de örneğin hani çadıra geldi. İşte samimiyseniz önce bu annelerin çocuklarını getirin diye. Ben buna inanıyorum. Anneler buna da ön ayak olacaklar ve bu süreç inşallah hem Türk milletine ve Türkiye'miz için de hayırlı olacak. Yani annelerimize buradan herkese söylüyorum, sahip çıkalım. Herkes elinden geldiğince işte yer vermeli ve sahip çıkmalı. Bunları diyeceğim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Peki orada bir sürü güçlük çekmişsiniz, bir, bir sürü zorluk olmuştur.
Az önce dediniz ki Cengiz Aygün, Gün Medya Grup Onursal Başkanı, aynı zamanda O Gün Haber'inde temsilcisiniz.
Evet.
Size nasıl destek oldu, daha doğrusu nasıl haberdar oldu? Kastamonlu biliyorsunuz, yani benim bizim memleketimiz Kastamonlu.
Evet.
Kastamonu'da da herkesin, birçok kesimin abi dediği birisi.
Evet.
Diyarbakır'dan nasıl haberdar oldu da Diyarbakır'a, Diyarbakır annelerine, Mehmet Yasin Arslan'a sahip çıktı?
Şimdi zaten ben O Gün Haber'in temsilcisiydim.
Evet.
İşte ilk haberimizi O Gün Haber'de yaptıktan sonra kendisi hem benimle hem oradaki annelerle görüştü. Çok duygulanmıştı. Orada ilk günlerde zaten bu sözü kendilerine verdi. Annelere ve bize verdi. O günden beri de yani haberimiz sayesinde kendisi haberdar oldu. O günden beri de Allah razı olsun her anlamda, maddi manevi her anlamda ailelerimize sahip çıktı ve çıkmaya da devam ediyor.
Teşekkürler. İnşallah Diyarbakır'da buluşmak dileğiyle.
Ben teşekkür İnşallah.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.